Beşiktaş Bebek'te girdikleri kuyumcudan dokuz milyon liralık ziynet eşyası ve altın çalan üç hırsız önce güvenlik kamerasına, ardından polise yakalandı. Olay on altı Ocak sabahı Beşiktaş Bebek Mahallesi'nde meydana geldi. Saat sıfır dört on beşte kuyumcuya giren hırsızlar iki yüz elli bin dolar değerindeki ziynet eşyası ve altını çaldı. Hırsızlar hızla geldikleri araçla olay yerinden kaçtı. Sabah iş yerine gelen kuyumcu sahibi soyulduğunu fark ederek polise başvurdu. Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri güvenlik kameralarını inceledi. Yapılan çalışmalar sonucunda şüphelilerin kimlikleri belirlendi. Bağcılar, Gazi Osman Paşa ve Bakırköy'de düzenlenen operasyonlarda S D, M E C ve N K gözaltına alındı. Gayrettepe'deki işlemleri tamamlanan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Mahkeme S D ve M E C'nin tutuklanmasına karar verirken N K serbest bırakıldı.